Toprağın tüm faydalı bileşenlerini alıp soframıza gelen kabak çekirdeğinin ana vatanı Orta Amerika'dır. Ülkemizde Konya, Kayseri ve Nevşehir bölgelerinde yoğun olarak üretilmektedir. Eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu tohumun sağlık üzerindeki olumlu etkileri saymakla bitmediği gibi her geçen gün yeni bir faydası daha keşfedilmektedir. Günümüzde mutfaklarda pek çok tarifin içerisine dahil olabilen kabak çekirdeği doğru miktar ile tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok hastalığa iyi gelmektedir. Kabak çekirdeği tüketiminin faydaları ve zararları nelerdir? Ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Bir avuç kabak çekirdeği tüketiminin faydaları nelerdir? Kabak çekirdeği gıdaların sindirilmesine yardımcı olan iyi bir posa kaynağıdır. Bir avuç kabak çekirdeğinde yaklaşık 8 gram diyet lifi bulunur. Bu oran sindirim faaliyetlerinin kaliteli bir şekilde gerçekleşmesini sağlamak için fazlasıyla yeterlidir. Yüksek lif içeriği ile bağırsak sağlığı için oldukça önemli olan yararlı bakterilerin beslenmesini teşvik eder. İç kabuğundaki bitki bileşikleri sayesinde mide duvarını korur ve midede oluşan asit dengesizliklerini önler. Bağırsak florasını koruyarak sindirimi rahatlatır, hazımsızlık ve şişkinlik belirtilerini en aza indirir. Bununla birlikte kabak çekirdeği kandaki şeker miktarını dengelemek ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol etmek gibi önemli işlevleri olan kaliteli yağ asitleri bakımından oldukça zengindir. Şeker dengesizliklerine sahip olan kişilerde şekerler proteinlere uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanışsız hale getirir. Bu işlem glikasyon olarak adlandırılır. Kabak çekirdeğinin içerisindeki maddeler glikasyon sürecini azaltır. Bu sayede kan şekeri kontrolü için olumlu faaliyetlerde bulunur. Ayrıca 100 gram kabak çekirdeği günlük fosfor ihtiyacının %70'ini karşılar. Bu oran şeker hastalığının önlenmesi için oldukça önemlidir. İçerisindeki fosfor glukoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkilidir. Bağırsaktaki şeker emilimini azaltır ve kan şekerinin aniden yükselmesine engel olur. Öte yandan hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı katkılar ile miktarı doğru ayarlandığında kilo kontrolünü kolaylaştırır. Yağ kaybını teşvik eden yüksek miktarda sağlıklı yağ, protein ve lif içeren bu besin tokluk hissini uzatarak gereksiz kalori alımını engeller. Bir avuç kabak çekirdeği tüketildikten sonra tamamen sindirimi yaklaşık 3 saat sürmektedir. Bu zaman zarfında yavaş yavaş kana verilir. Bu sayede kan şekerini dalgalandırmadan gün boyunca yağ yakım seviyelerinin yüksek kalmasını sağlar. Kalp ve damar sağlığı için kabak çekirdeği. Kabak çekirdeği kalp sağlığını koruyan omega 3 ve kaliteli yağlar içermektedir. Kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olurken vücuttaki iyi kolesterolün yükselmesine fayda sağlar. Bununla birlikte içerisindeki antioksidanlar Sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için mükemmeldir. Özellikle iç kabuğunda bulunan bir bitki bileşeni olan antioksidan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişme riskini azaltır. Kabak çekirdeği aynı zamanda arterlerin sertleşmesini ve plak oluşumunu önleyen bir amino asit kaynağıdır. Bulundurduğu demir, bakır, magnezyum, potasyum, fosfor gibi mineraller kan basıncının dengelenmesi için oldukça etkilidir. Damarlardaki stresi azaltarak kan basıncının stabil kalması için önemli sorumluluklar alırlar. Daha sağlıklı beyin yapısı için kabak çekirdeği, öğrenme ve nedensellik kabiliyeti içeren bilişsel fonksiyonlar için hayati bir rol üstlenen çinko, kabak çekirdeğinin içerisinde bol miktarda bulunur. Sinir sistemi için önemli bir rolü olan magnezyum bakımından da zengin bir içeriğe sahiptir. Bu bileşikler elektrik sinyallerinin hızını ve verimliliğini arttıran, sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşması için oldukça önemli faaliyetlerde bulunur. Ayrıca sinir sisteminin sağlıklı işlev görebilmesi için serotonin ve epinefrin gibi hormonların salgılanması başta potasyum olmak üzere diğer bileşiklerin desteğiyle olmaktadır. Bununla birlikte kabak çekirdeğini kış aylarında düzenli olarak tüketmek oldukça önemlidir. İçerisindeki E vitamini ve sayısız bileşen ile bağışıklık sistemini güçlendiren bu besin oluşabilecek virüs temelli grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalıkların görülme sıklığını azaltarak daha kolay atlatılmalarına yardımcı olur. Aynı zamanda iyi bir iltihap temizleyicidir. Boğaz ağrılarını hafifletir ve özellikle solunum yolları hastalıklarına karşı vücudumuzun yanındadır. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için kabak çekirdeği. Magnezyum vücuda giren ve çıkan kalsiyum miktarının düzenlenmesinde çok önemli bir rol oynamaktadır. Vücutta yeterli kalsiyum miktarı kemik sağlığını korur, kas kasılmalarını oluşturur ve kasların ihtiyaç duyulmadığı zamanlarda dinlenmelerine olanak verir. Bununla birlikte magnezyum ve potasyum kas gerginliğini azaltır, ağrıları önler ve kas gücünün arttırılmasına yardımcı olur. Öte yandan bulundurduğu selenyum ile bağ dokusunu kuvvetlendirir. Güçlü bir bağ dokusu kemik ve kaslara binen yükü azaltarak tüm fizyolojik sağlığımızı korur. Kansızlığa karşı kabak çekirdeği. Kabak çekirdeği bakır içeriği yüksek bir besindir. Bu sebep ile demirin vücutta daha kolay emilmesine yardım eder. Bulundurduğu vitaminler sayesinde kan damarlarında oksijenin taşınmasına destek olarak hemoglobin miktarını arttırır ve kansızlığın sebep olduğu kronik yorgunluk ve halsizlik gibi belirtileri ortadan kaldırır. Bununla birlikte içerisinde bulundurduğu karotenoidler gözde retina dejenerasyonu riskini azaltarak göz dokusunu korur. Uzun dönemde gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesinde önemli sorumluluklar alır. Ayrıca vücuda alındığında retinal forma dönüşebilen A vitamini kabak çekirdeğinin içerisinde oldukça yüksek miktarlarda bulunur. A vitamini E vitamini ile birlikte çalışarak görüş kalitenizin korunması için oldukça olumlu faaliyetlerde bulunur. Daha sağlıklı saç ve cilt yapısı için kabak çekirdeği. İçerisinde İçerisindeki faydalı bileşikler sayesinde bu yemiş deri kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Bulundurduğu yağ asitleri sebebiyle de cildi besler. İçerisindeki E vitamini sağlıklı ve kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. Cildi zararlı UV ışınlarına karşı koruyarak deri hastalıklarının oluşumunu önler. İç kabuğunda bulunan bitki bileşikleri vücuttaki kolajen üretimine yardımcı olarak ölü deri dokusunun daha hızlı ve kaliteli bir şekilde yenilenmesine fayda sağlar. Ayrıca bu bileşikler ve sağlıklı yağlar saçların uzamasını teşvik eder. Saç tellerinin esnekliğini arttırırken aynı zamanda saçları nemlendirir. İçerdiği omega 3 sayesinde her bir saç telini güçlendirir. Ayrıca bulundurduğu bakır ile demir emilimini arttıran bu besin demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini engeller. Kansere karşı kabak çekirdeği. Kabak çekirdeği zengin bir antioksidan kaynağıdır. İçerisindeki selenyum, fosfor, çinko ve omega 3 kanser önleyici maddelerdir. Özellikle akciğer ve prostat kanseri riskinin azaltılmasında etken özellikleri bulunan E vitamini kabak çekirdeğinin içerisinde bol miktarda bulunur. Bu antioksidanlar dizisi kanser oluşumundan büyük ölçüde sorumlu olan hücresel stres ile savaşarak tüm organ yapılarımızı korur. Bununla birlikte içerisinde bulundurduğu lutein ve tiamin maddesi güçlü bir bağışıklık sisteminin oluşmasına yardımcı olarak kanserli hücreler ile aktif olarak savaşır. Bir avuç kabak çekirdeği kırmızı kan hücresi, kemik oluşumu ve kolajen yapısı için gerekli olan günlük bakır ihtiyacının %50'sini karşılar. Sadece bakırla kalmayıp 100 gram tüketildiğinde günlük ihtiyacımız olan kalsiyumun %5'ini ve günlük ihtiyacımız olan magnezyum ihtiyacının %65'ini karşılar. Bu vitamin ve bileşiklerin çoğu dokularımız için hayati bir öneme sahiptir ve tüm organ sistemimizi desteklerler. Peki kabak çekirdeğinin zararları var mı? Kimler tüketirken dikkatli olmalı? Ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Öncelikle vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu besin toprağın faydalı bileşenlerini içerisinde bulundurur. Ancak ne kadar yararlı olsa da belirli kişilerde yan etkiler doğurabilir. Öncelikle sindirim sistemine oldukça faydalı etkiler gösteren kabak çekirdeği fazla tüketildiğinde bulundurduğu bitki bileşenleri ve posa ile sindirim yolunu gereğinden fazla çalıştırarak sindirim sağlığımıza olumsuz yönde etkiler sunabilir. Ayrıca bulundurduğu zengin bileşikler ile kabak çekirdeği belirli bir kalori oranına sahiptir ve fazla tüketildiğinde kilo problemlerine neden olabilir. Öte yandan kabak çekirdeği kandaki glukoz oranının düşmesine sebep olur ve bu nedenle şeker hastaları için olumlu etkiler gösterir. Ancak hali hazırda kan şekeri seviyesi düşük olan bireyler için negatif sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla hipoglisemik olanlar ve kan şekerini düşüren ilaçlar kullananlar kabak çekirdeği tüketmeden önce doktorlarına danışmalıdır. Bunun yanında kabak çekirdeği bulundurduğu antioksidan ve bileşikler ile birlikte kan basıncını düşürmektedir. Bu yüksek tansiyon için olumlu olsa da hali hazırda düşük tansiyonu olanlar veya tansiyon düşürücü ilaçlar kullanan kişiler için dezavantajlı bir durum yaratabilir.
Ayrıca kabak çekirdeği günümüzde pek çok çeşitte satılmaktadır. Bu besinin faydalarından maksimum derecede faydalanmak için çiğ yenilmesi gerekir. Marketlerde satılan kabak çekirdekleri genelde sıcak ortamda uzun süre kaldıkları için kısmen özelliklerini yitirirler ve fazla kavrulmuş kabak çekirdeği suda çözünebilen niasin, riboflavin, tiamin ve C vitaminleri gibi maddelerin yeteneklerini kaybetmesine sebep olurlar. Öte yandan içlerine fazla tuz ve sos eklenmiş kabak çekirdekleri faydalı değil, zararlıdır. Peki kabak çekirdeği ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 3-4 günü günde bir veya yarım avuç kabak çekirdeği tüketimini önermektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza kabak çekirdeğini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.